Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle Van'daki sporculara, e, altyapıya bu kadar önem veren genç kardeşlerimize, genç başkanımıza e, ve hocalarına ben teşekkür ediyorum. Van'da inşallah bunun ileriki zamanlarda altyapısının üst sıralarda, hatta bizim Süper Ligimizde kadar, tutun da Avrupa'ya kadar gidebilecek yetenekli gençlerimizin olduğuna inanıyorum. Bunlara elimden geldiği kadar karınca karınca yardım etmeye çalışıyorum ve her Vanlı'nın üzerinde de bir farz olduğunu düşünüyorum. Spor birleştiricidir, insanlıktır. Bütün herkesin çocuğunu spor aktivitelerine katılabilmesi için herkesin nasıl çocuğunu veriyorsa aynı şekilde de maddi katkıda, manevi katkıda bulunması gerekiyor. Ben tekrar tekrar başarılar diliyorum. Vanspor'un logosunu da böyle taşıyan Vangölü Spor Kulübü'ne de ve yöneticilerinden tutun hocalarına, e, sporcularına ayrı ayrı e, teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra ben de Vangölü Sporluyum, bunu bilsinler.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım.
Evet, e, logo demişken Sayın Başkan, Van, e, Vanspor'un eski logosu. O yüzden herhalde siz de eski Vanspor'a destek olan birisi olarak o yüzden logoyu vurguladınız.
Vanspor'u ilk birinci lige çıkaran benim rahmetli abimdi. Biz bunları da ta altyapıdan üst yapıya kadar, Süper Lig'e çıkıncaya kadar neler çektiğimizi çok iyi biliyoruz. Maddi manevi destek olmaksızın bu olmaz. Öncelikle şehrimizin çocuklarının yetişebilmesi için altyapıya çok önem vermemiz lazım. Ve bizim herkesin kendi çocuğuna sahip çıktığı gibi sporcularımıza da sahip çıkması lazım.
Biz de başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm destekleri verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olun.
Sağ olun.
Sağ olasın başkanım.
Başarılar diliyorum.